Bodrum'da hafif ticari aracın açılan kapısına çarpan motosiklet devrildi, yere düşen babayla sekiz yaşındaki çocuğu yaralandı. Kaza sonrası araç sürücüsünün yerdeki yaralıya vurduğu iddia edildi. Kaza Konacık Mahallesi Kanuni Sultan Süleyman Caddesi'nde meydana geldi. Gavaklı Sarnıç Caddesi'nden Kanuni Sultan Süleyman Caddesi'ne dönüş yapan motosikletin sürücüsüyle hafif ticari aracın sürücüsü yol verme yüzünden tartıştı. Motosikletin önüne geçen hafif ticari araç sürücüsü aracın kapısını açtı. Duramayan motosiklet açılan kapıya çarpıp devrildi. Motosikletin sürücüsü babayla sekiz yaşındaki çocuğu yaralandı. Yaralı baba araç sürücüsüne küfrederek tepki gösterince araç sürücüsü yerdeki yaralıya birkaç kez tekme vurdu. O sırada tesadüfen bölgeden geçen polis olaya müdahale ederek daha fazla büyümesini engelledi. Olayın yatışmasının ardından kaldırımda ağlayan yaralı çocuğun yanına gelen hafif ticari araç sürücüsü yaşananlardan dolayı çocuktan özür diledi. Babayla sekiz yaşındaki çocuğu yüz on iki acil sağlık ekiplerince hastaneye kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.